Putin'in askeri makinesi yavaşlamıyor, aksine hızlanıyor. Rusya, Çin teknolojisinin yardımıyla gücünü yeniden inşa ediyor ve silah üretimini düşündüğümüzden daha hızlı artırıyor.
Putin Rus ordusunun sayısını 1,5 milyona çıkardı. Toplam 150 bin askerden oluşan yeni tümenler oluşturuluyor. Bu tümenler AB sınırında yoğunlaşacak. Bu birlikler Belarus'ta eğitim görecek. Rusya ayrıca sonbaharda orada Ukrayna ile hiçbir ilgisi olmayan, Batı'yı hedef alan büyük çaplı askeri tatbikatlar düzenleyecek. Rusya'nın AB ülkelerine yönelik askeri müdahalesinin en büyük tehlikesi Belarus'tan kaynaklanıyor. Putin'in Kaliningrad bölgesine bir kara koridoru açması ve Litvanya ve Polonya topraklarının bu bölümünü işgal etmesi gerekiyor. Rus birlikleri aynı anda iki yönden saldırabilir. Doğudan Belarus'tan ve batıdan Rusya'nın Kaliningrad bölgesinden. Kremlin'in Kaliningrad bölgesindeki asker sayısını artırması da oldukça anlamlı. Bu Rus bölgesi esasen Avrupa Birliği içinde bir Truva atı. Uzun süre askeri açıdan zayıf kaldı. Ne de olsa 2022'de buradaki askerlerin çoğu Ukrayna'da savaşmak üzere gönderilmişti.